Merhaba sevgili öğrencilerim. Bugün sizlerle yeni bir kodlama etkinliğini öğreniyor olacağız. Ee, öğreneceğimiz kodlama etkinliğinin adı CodeMonkey. CodeMonkey sevimli bir maymun ve biz bu maymunu kodlayarak e, muzlara ulaşmasını, hazinelere ulaşmasını sağlayacağız. Haydi başlayalım. Birinci bölüme tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi ilk bölümümüzde, ilk seviyemizde on iki tane bölüm var. Ve bu bölüme, birinci bölüme tıklayarak açacağız. Ee, diğer bölümler kilitli. Ee, bölümleri geçerek bu kilitleri açabiliyoruz. Hemen başlayalım. Evet, karşıma bir tane hazine görseli çıktı. Bu hazineye maymunumu ulaştırmam gerekiyor. Ve bu altta da görmüş olduğunuz, e, bloklar, kod blokları, e, yeri var. Bu kod bloklarını üstteki, e, kutucuklara yerleştirerek, e, kodlarımızı oluşturacağız. E, her zamanki gibi kodları sırasıyla yerleştirmek çok önemli. E, biz sırasıyla yerleştirdiğimiz kodları şuradaki oka tıklayarak çalıştırıp test edeceğiz. İlk olarak sağ tarafa giden bir ok karşımıza geldi ve sandık da, e, hazinemiz de sağ tarafta olduğu için bu sağ tarafa giden kodu buraya yerleştirdim ve çalıştırıyorum. Evet, üç tane yıldızı aldık. Demek ki her şeyi doğru yaptık. Şimdi mavi oka basarak diğer bölüme geçebilirim. Diğer bölümümüze geçtik. İkinci bir kod bloğum karşıma geldi. Bu sefer de sol tarafa giden bir ok, sağ oku kullanmamam gerekiyor. Sadece bir kere sol tarafa maymunumu götürmem gerekiyor. Devam ediyoruz. Evet, karşıma şimdi bir tane muz, bir tane de hazine geldi. Alacaklarım sağ tarafta olduğu için sağ tarafa giden oku kullanacağım. Ama kaç adım atmam gerektiğini sayarak yapabilirsiniz. bir, iki. Tekrar çalıştırdım. Evet, harika. Devam edelim. Evet, şimdi, eee, muz ve hazinem karşıma geldi. Fakat arasında bir boşluk var. Bu boşluğu da gitmem gerekiyor. Demek ki kod bloklarım daha da artmaya başladı. Şimdi ise sola yerleştirmem gerekiyor. Sola doğru gidiyoruz. Yine buradan sayabilirsiniz. bir, iki ve üç. Çalıştırdık.
Evet, tekrardan üç yıldızı aldık. Devam ediyoruz. Evet, şimdi yeni kod bloklarım karşıma gelmeye başladı. Önümde bir tane muz var. Ama hazineyi birazcık yükseklere yerleştirmişler. Bunun içinse yeni bir kod bloğum geldi karşıma. Bu kod bloğuyla da üçüncü eklenen kod bloğuyla da zıplayabiliyorum. Hemen kodlarımı yazayım. Sağa doğru bir kere gitsin. Bir kere de yukarı zıplasın. Sağ tarafa zıplasın. Harika. Yine üç yıldızı aldık ve puanlarımız burada artmaya devam ediyor. Evet, işler birazcık zorlaşıyor. Şimdi bir tane muzum ve ileride bir tane sandığım var. Hemen başlayalım. Bu sefer eklenen diğer bir kod bloğumsa sol tarafa zıplama kod bloğum. Başlayalım. Bir kere sola gitsin. Sol tarafa bir kere zıplasın. Ama ulaşamadık. Bir kere daha sol tarafa gitmesi gerekiyor. Çalıştıralım. Harika. Devam ediyoruz. Evet, şimdi sandığım diğer tarafta. Yine öğrendiğimiz gibi sağ tarafa gidelim. Sağ tarafa doğru zıplayalım. Ve bir kere de sağ tarafa gidersek doğru yapmış olacağız. Harika. Devam ediyorum. Evet çocuklar, gitgide işler zorlaşıyor. Şimdi ise yine sayalım. Bir, iki adım sağ tarafa gidelim. Birazcık yukarılara koymuşlar diğer muzumu. Onun için sağ tarafa zıplamam gerekiyor. Zıpladık ve çıktık. Daha sonrasında bir kere daha sağ tarafa gitmem lazım. Sandığı bu sefer epey uzağa koymuşlar. Bir, iki adım daha sağ tarafa gitmem gerekiyor. Çalıştıralım. Harika. Yine kazandım. Devam ediyoruz. Evet, şimdi karşıma yeni bir kod bloğu çıktı. Bu da herhalde zıplama kod bloğu. Bu sefer yukarı doğru zıplıyoruz. Bakın balonun ucunda bir tane hazine var. Bu hazineye zıplayarak ulaşabiliriz. O zaman yukarıya doğru çıkma kod bloğunu yerleştirdim ve çalıştırdım. Evet, oldukça basitti. Devam ediyoruz.
Evet, şimdi e, sol tarafımda bir tane muz ve sağ tarafımda hazine var. O zaman önce muzu yiyelim, sonrasında da hazineye ulaşalım. Yapmam gereken şey bir adım sola gitmek, bir kere zıplamak ve şuradan şuraya hazinemin yeri yanına ulaşmak. Bunu sayalım. bir, iki, üç. üç adım daha sağa gidelim ve sonrasında zıplayarak hazineye ulaşalım. Çalıştıralım bakalım. Evet, kazandık. Sevgili çocuklar, e, bu bölümü ya da başka bölümleri tekrardan deneyebilirsiniz. Bunun için şuradaki pembe oka basmanız gerekiyor. Yanlış kod blokları yerleştirdiğinizde de yine pembe oka basarak tekrar deneme yapabilirsiniz. Evet, işler birazcık daha zorlaşıyor. Şimdi bir, iki adım sağa doğru gidelim. Yukarı zıplayalım. Bu sefer şuraya çıkmam gerekiyor. Sağa doğru çıkalım. Bir kere ilerleyelim. Bir, iki, iki kere daha ilerlememiz gerekiyor. Çalıştırdık. Harika, doğru yaptık. Devam ediyorum. Evet sevgili çocuklar, bu sefer maymunum diğer tarafa geçmiş. Hemen hesaplamalarımızı yapalım. Bir adım sol tarafa giderek muzu almak için zıplamamız gerekiyor. Daha sonra bir adım daha ileri gitmemiz gerekiyor. Şimdi yükseğe çıkmamız, bir kere daha zıplamamız gerekiyor. Sola doğru bir adım atalım. Sola doğru bir adım daha atıp muzu alalım. Bir adım daha attığımızda hazineye ulaşacağımızı düşünüyorum. Evet, bu bölümü de başarıyla tamamladık. on iki bölümü de tamamladık. Şimdi ev butonuna basarak diğer bölümlere de geçebilirsiniz. Diğer bölümleri de sırasıyla yapıp kilitlerini açarak tamamlayabilirsiniz sevgili çocuklar. Umarım bu uygulamayı beğenmişsinizdir. Maymunu muzlara ve hazineye ulaştırmak için heyecanlanırsınız. Çok teşekkür ediyorum. Sizleri kocaman öpüyorum.